Şarkıcı enflasyonu var. Ama Orhan'ın şansı var. O bu işi biliyor.
İyi ya, hemen çalışmaya başlayalım.
Vallahi treni kaçırdınız. Yani ben bir şey yapamam. Geçen defa tezgahlamıştım. Orhan gelmedi, yan çizdi.
Yan çizmedim. O günlerde şarkı söyleyemezdim. Şimdi hazırım.
Ya tabii.
Olmayacak Orhan. Bizimki olanları duymuş, bozuk attı. Malum ya, şirketin yıldızıdır, çiğneyemem.
Çiğneme be! Sen çiğnenmeye alışmışsın.
Boş versene.
Havan bassın, dilini tutamadın. Köprüyü geçinceye kadar ayıya dayı demek lazım.
Olmaz öyle şey. Köprüyü geçeceksem kendi çabamla geçmem lazım.
<laughs> Haklısın ama ikimiz de yolsuzuz. Kayıt için stüdyo lazım, saz ekibi lazım. Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Bak, saz arkadaşların sana bir kıyak yapsınlar, severler zaten. Ne kaldı? Stüdyo. Parayı denkleştiririz icabında. Tamam, oldu bu iş. Sen bana bırak, gel. Tamam, tamam.
Bu iş yatar keçi. Bizi seven ancak iki kişi çıktı baksana.
Olacak şey değil be. Hepsi söz verdiler abi. Biz Orhan'ı severiz, bu çorbada bizim de tuzumuz bulunsun dediler.
Kızılay'a yardım tabii.
Oo, burada mı yatacağız, eve mi gideceğiz?
Yapılacak bir şey yok. Dağılalım.
Toparlanın. Gidiyoruz. Hey aslanlarım be! Hay, geldiler! Geldiler be! Hay aman hay! Geldiler, geldiler! Hay!
Sağ olun.
Hey!
Var olun. Sağ olun çocuk.
Paylaşmak ne güzel şey be Orhan!
Sevenlerin sağ solu.
Cemal Bey, bir soğuk Coca-Cola versene.
Baş üstüne.
Yahu bıkmadınız mı bu adamı defalarca dinlemekten?
Günahkar olur.
Bırakın! Çalsın ama sesini kısın. Bütün gün dinleyince bıkıyor insan.
Özür dilerim, çok seviyorum. Zaten herkesin sevgilisi oldu.
Yeni plağını aradım bulamadım efendim, kalmamış.
Bize komşu taşınıyormuş, şu karşıki köşke. Onu yakından göreceğim diye uykularım kaçtı.
Bu kadar önemli mi yani?
Bizim hoşumuza gidiyor küçük hanım. Şarkıcılıkla bu kadar zengin olunmaz. Arkasında başka dümenler de vardır.
Kaçakçılık maçakçılık olmasın.
Ah be ah! Allah bir de bizi görse, biz gariben kaldık be!
Çalışmakla malışmakla zengin olunmaz bekçi. Yalnız sesli olsa biz de zengin olurduk.
Daha neler göreceğiz oğlum, neler! Orhan Gencebay geliyor, şimdi köşeyi döndü.
Orhan abi geliyor! Orhan abi geliyor! Orhan abi senin için canımı veririm.
Ben de veririm abi, ben de.
Kral ve kral, Adanalı Celal!
Ay ne kadar güzelmiş!
Düne kadar da açmış be!
Orhan abi!
Orhan abim benim be!
Allah bir defa yürü ya kulum demiş.
Nasıl? Beğendiniz mi?
Söyleyecek lafımız mı olur evlat?
Ya, saray yavrusu gibi bir ev.
Eksiğimiz falan varsa alırız anne. Kadın eli değmeden bir ev tamamlanamaz.
İyi hoş da oğlum, babanla ben buraya yakışmıyoruz. Eğreti gibiyiz sanki.
Çıktığımız ev eskiydi. Yıpranmıştı bizim gibi. Gürültülüydü ama alışmıştık. Yani burası bize göre değil be evlat.
Benim görevim. İyiye güzele çabuk alışır insan. Sıkılırsanız sizi götürürüm.
Sağ ol evlat.
Allah razı olsun.